Bu çocuğun annesi doğum yaptı ve o, kız kardeşini gördüğünde öyle bir şey söyledi ki herkesi şaşkına çevirdi. Bu hikaye, Lana ve Kurt adında New York'un banliyölerinde yaşayan Amerikalı bir çiftin başından geçti. Evlendikten 3 yıl sonra ilk çocukları Frank dünyaya geldi. Frank, hayatlarının neşesi gibiydi ve oldukça zeki bir çocuktu. Hatta zeka seviyesi diğer bebeklerden oldukça farklı görünüyordu. O kadar ki Frank okul çağına geldiğinde onu üstün zekalı öğrencilerin bulunduğu bir okula kaydettirdiler. Bir süre sonra Lana, Frank'e önemli bir haber verdi. Hamileydi ve Frank'in bir kız kardeşi olacaktı. Frank bu habere çok sevindi. Annesinin karnını öpmeye başladı ve onu koruyacağım diyordu. Aylar geçti, doğum günü geldi çattı. Frank yalnız kalmasın diye Lana, annesinden ona bakmasını rica etti. Ancak bu ikinci doğum ilki kadar kolay değildi. Lana her şeyi denedi ama bebek bir türlü doğmuyordu. 2 saatlik sancılı bekleyişten sonra doktorlar sezaryen yapmaya karar verdiler. Hastaneden taburcu olduktan sonra eve döndüler. Frank hemen yeni kız kardeşini görmek için koştu. Ama olanlar herkesi şaşkına çevirdi. Frank, kız kardeşini görünce mutlu olmak yerine kaşlarını çattı ve şöyle dedi: "Bu benim kardeşim değil." Frank'in bu kesin tavrı herkesi hem şaşkına çevirdi hem de kafalarını karıştırdı. Bu hikayenin devamını öğrenmek için takip etmeyi ve paylaşmayı unutma.